Uçuramadı. Uçmadı, uçmadı.
Eymen'cim balonla mı oynuyorsun?
Evet, beş parmak balon.
Ne kadar değişik bir balonmuş Eymen.
Parmakları da varmış.
Kim yaptı o balonu? Ay patladı.
Aa, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha bak burada, burada, burada.
Var mı başka balon?
Aa gel.
Tamam varmış, şişiriyor bak. Şişiriyor tamam.
Ama o patlamış.
Bir tane daha, bir tane daha.
O patlamış.
Tamam kalk anneciğim, şişiriyor.
Çok var, çok var, çok var. Çok var, 10 tane var.
Bir tane daha getireyim mi?
Getir, getir bir tane daha
Tamam, bunu
Hadi şişir dedesi
getir.
şişirsin, bir tane daha getirelim.
bakalım nasıl olacak.
Evet, evet.
Yaşasın, yaşasın, bir tane daha geliyor.
Çok var, çok var.
Üzüldün mü Eymen? Tamam bak şişiriyor dede, bak bak bak. Bak kocaman oluyor Eymen bak.
Kaç kaç.
Nereye kaçıyorsun?
Gel, gel.
Bir tane daha, bir tane daha. Onu da devir ver, onu da devir.
Aa, ısırıyor. Tamam, bu da
Çok güzel, çok güzel. Eymen'in balonu.
Patlatma ama tamam mı?
Eymen'in balonu, Eymen'in balonu çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Dikkat et anneciğim tamam mı? Patlatma Eymen'cim.
Eymen'in balonu. Değil mi? Eymen patlatmadı ki orada. Tiken battı değil mi oğlum? Ah.
Sevince bak.
Çok seviniyor. Geçen yine hep bunlar oynadı. Vur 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 vur. Basket yap. Çok seviniyor ya. Hele asfalta gittiği zaman var ya dört köşe oluyor.
Ya. Şu an çok rüzgar yok, o yüzden uçmuyor.
Evet. O gün 10 tane attı asfalta. Git getir, git getir, koş koş koş. Yakala yakala. Koşması çok, çok güzel ya. Çok güzel koşuyor ya. Hop hop hop, gitmesin gitmesin, tut tut tut. Gitme de, bekle de. Oo, gidiyor gidiyor, asfalta gidiyor, caddeye gidiyor. Oo, yakala yakala yakala. Gitmiyor gitmiyor, burada burada.